Türk dizi tarihinde bazı karakterler bazı oyuncularla o kadar özdeşleşti ki adeta oyuncuların gerçek hayattaki isimlerini unutturdu. Herkes onları kendi isimleriyle değil, oynadıkları karakterin adıyla akıllarına kazıdı. Orijinal adını söylediğimizde kimsenin kolay kolay hatırlayamadığı ama hayat verdiği karakteri söylediğimizde herkesin bildiği isimler sizler için hazırladık. İşte canlandırdığı karakter ismi kendi adının önüne geçenler.
Yahu gidin başımdan hatunlar. Koyun can derdinde, kasap et derdinde, la havle ve la kuvvete illa billah.
Muhteşem Yüzyıl dizisinin ilgi odağı olan Harem Ağası'ydı. Karaktere hayat veren Selim Bayraktar kendi adından daha çok bu isimle akıllarda kaldı. Listemizde sekizinci sırada Sümbül Ağa.
Hamam tası mübarek. İçini doldururum, asarım duvarıma, sabahtan akşama kadar bakar dururum. Sus, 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 sus. Cellavut Allah.
İlik gibi kız vallahi diyorum size ya. Belinden böyle şey... Ee, vallahi ben beğeniyorum. Başarılı bir insan.
iki binlerin ortasında Türkiye'de Avrupa Yakası dizisi fırtına gibi eserken yapımın dikkati çeken isimlerinden biri oldu. Bülent Polat'ın canlandırdığı karakterin ismi adeta üzerine yapıştı. Listemizde yedinci sırada Şesu.
Şesu ne yapıyor bu ya? Deli mi ya?
Burhan abi ne yapıyorsun ya? Lan bana mı diklendin lan? He? Şesu? Sana diklendim tabii. Ayıp ya burada yaptığın sabahtan beri.
Dostun bir gülümsemesi bile adam olana muhabbet için yeter. Hatta kızması bile muhabbet yerine geçer.
Deli Yürek dizisi Türkiye'de hayatı durdurup izleyiciyi ekran başına bağlarken yapımın fenomen ismiydi. Emin Gürsoy belki de hala birçok yerde kendi adıyla değil canlandırdığı o unutulmaz karakterle tanınıyor. Listemizde altıncı sırada Kuşçu.
Sen kendini aşık sanıyorsun değil mi? Aşk bu kızınki. Anlıyor musun? Aşk bu. Senin alacağın ders bu.
Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil.
İstemi Betil'in Kurtlar Vadisi dizisinde hayat verdiği karakter kendi isminin önüne geçti. Sayısız unutulmaz karakterin gelip geçtiği ve yıllarca ekranda kalan yapımda en iz bırakan isimlerden biri oldu. Listemizde beşinci sırada Laz Ziya.
Karahanlı'yla görüşeceğim Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Eleman!
Yes sir.
Niye çalışmıyorsun? Öyle aptal aptal aşıklar gibi havalara bakıyorsun.
doksanların başarılı absürt dizisi Kaygısızlar o dönem büyük ilgi gördü. Yalçın Avşar'ın canlandırdığı karakter de kendisiyle fazlaca özdeşleşti. Listemizde dördüncü sırada Eleman.
Ne oluyor lan? Niye vurdun İsmail amcanın ensesine?
Sen hep İsmail iyi çocuktur. Ensesine vur, lokmasını al, hiç sesini çıkartmaz derdin ya baba.
Zekiye kapıya baksana. Kızım kapıya baksana.
Bakıyorum anne işte.
Ayol gidip açsana.
E, aç demedin ki.
Tövbe tövbe.
Tek kanal döneminin unutulmaz dizisinin üstün güçlere sahip kızıydı. Seden Kızıltunç'la hayat bulan karakter onunla o kadar çok akıllara kazındı ki kendi isminin önüne geçti. Listemizde üçüncü sırada Uzaylı Zekiye.
Ha, ne zaman taşımışım ben bu odunları ya? Bitmiş odunlar be.
Ne zaman bitirdin Mehmet Efendi? Ne zaman taşıdın?
Ben taşırım, taşırım ben.
Hadi gel de biz şu dosyalara biraz daha bakalım. <laughs>
Çocuklar Duymasın'da karşımıza çıkan karakteri Süleyman Yağcı canlandırdı. Ancak gerçek hayatta bile herkes onu dizideki karakter ismiyle tanıdı. Yağcı'ya kendi adını unutturan karakter Fıs Fıs İsmail listemizde ikinci sırada.
Duraklarda bekleyen hatunlara baktım. Hepsi birbirinden güzel uşağım. Vallahi Fashion T V'de bile böyle güzel hatun yok be.
Sayın abim, bozdurma benim ağzımı şimdi. Bak, vatandaş galeyana geldi.
Gelsin, bir çakarım. Benim adım Cemil. Ya öyle mi? Benimki de Sedat.
Uğurtan Sayıner ismini ilk duyduğumuzda kulağımıza yabancı gelebilir ama Sarhoş Cemil denince herkesin aklına gelir. Bizimkiler dizisinde devamlı pencere başında gördüğümüz ve Benim Adım Cemil repliğiyle hafızalara kazıdığımız karakterdi. Listemizde birinci sırada Sarhoş Cemil.
Babamız şu apartmanda sen de olmasan biz yanmışız, buyur.
Nerede bir daha?
Kapı kapalı. Nereden geldin sayın abim?
İskeleden.
Anam, yenge duymasın.
Duymaz. Yengen dikişte. Başını kaldıracak hali yok. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abi.